İşte Analiz programı olarak Ankara'da BSB Spor'a konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1956 Lefkoşa Kıbrıs doğumlu Ahmet Türkay Şener. Kıbrıs'ta spora meraklıydım. Spor faaliyetlerim oldu. Esas branşım güreşti. Güreşi bıraktıktan sonra Kıbrıs'ta gazetecilik ve daha sonra İstanbul'da sinema televizyon artist yarışmasına katılarak orada derece alarak birkaç tane de kendi çapımda filmde oynadım. Daha sonra öncesi de 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. Bir fiili orada savaştık. Savaştan sonra Ankara'ya yerleştim. Ankara'ya nasıl yerleştim? Hanımköylü oldum. Eşimle Ankara'da tanıştım ve Ankara'ya yerleştik. Spora olan merakımdan ne iş yapabilirim, ne yaparım diye düşünürken spor malzemesi üzerine şey yaptım. Öncelikle spor malzemesi satışı yapıyorduk. Sonradan spora olan sevgimden sporcuların daha iyi şey yapmaları için giyimleri, şuşamları sporun imalatına başladım.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimizi 20 yıl kadar oldu. 20 yıl önce imalat üzerine başladık. BSB, Bade, Sıla, Buse. Kızlarımın isimleri. Ve o şekilde başladık. Çok zorlu bir dönemden geçtik. Çünkü sermaye yönünden pek kuvvetli olmadığımız için çok zorlu bir dönemden geçtik. Çok şükür bugünlere geldik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Hizmet alanımız spor branşların her bölümüne, her branşın giyimlerini, eşofmanı, forması, şortu, her şeyini imalatını yapıyoruz. Diğer ürünlerini de tedarik ediyoruz.
Günümüzde sektörünüzdeki gelişmelerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Günümüzde spor tekstili üzerine çok zorlanıyoruz. Nedeni de merdiven altı imalatın bayağı fazla olduğu bir dönemdeyiz. Biz de onlardan başa çıkmaya çalışıyoruz. Bunun yanında bir de Çin'den, yani bu pandemiden önce Çin'den gelen kalitesiz ürünler vardı. Bir de onlardan uğraşmak zorunda kalıyorduk. Onlardan rekabet etmek zorunda kalıyorduk.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalite politikamız yaptığımız ürünlerin sporcu ve sporcu sağlığına, hem sağlığı hem de memnuniyeti için çalışmalarımız o yönde.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Malzememizi kullanan, kullanmayan, toptancısı, perakendecisi, tüm vatandaşlarımızın sağlıklı ve huzurlu bir ömür, sporla dolu bir ömür geçirmelerini dilerim.
Ahmet Bey'e teşekkür ediyor ve mikrofonlarımızı Kamile Hanım'a çeviriyoruz. Kamile Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Kamile Ün. Kahramanmaraş doğumluyum. Eşimin işi vesilesiyle Ankara'ya geldik, yerleştik ve spor camiasına girdim ve yıllardır da spordayım. Devam ediyorum.
Üretmiş olduğunuz ürünleri toplumun hangi kesiminden insanlar kullanıyor?
Aslında bakarsanız her kesim kullanıyor. Spor kıyafeti, bizim ürünlerimizi özellikle her kesime hitap ediyoruz. Gayet de memnun kalanlar oluyor. Çok.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Tabii ki büyümek, daha büyük olmak yani hedefimiz o. Gönül ister ki bir numara olalım. Yani şu an ürettiğimiz ürünlerimizin çok çok kaliteli olduğunu düşünüyorum ben. Ama tabii ki büyümek için de bütçe lazım. Bu da zamanla olabilecek veya işte hani ülke şartlarından dolayı engeller olabiliyor. Bakalım. İnşallah daha iyi olacağımızı düşünüyorum ben.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
BSB Spor olarak ürünlerimizi tercih etmelerini istiyorum. Çünkü ürünlerimiz hakikaten çok güzel ve çok kaliteli.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.